Çağan Kerem kanalına hoş geldiniz. Bugün Mosasaurus vs Megalodon yapacağız. Hadi başlayalım. Birinci fotoğrafımız Megalodon. Megalodonlar dişlerinin büyüklüğüyle ve çene güçleriyle çok korkuturlar insanları ve çok anılırlar. Megalodonlar köpek balıklarının efendileri, büyük beyaz köpek balıklarının da kuzenleridir. Şöyledir. Megalodonlar kuyruklarıyla beraber saatte 154 kilometre hızla gidebilirler. Bu megalodonlar kuyruklarındaki o sivri dokunaçlar sayesinde balinaları korkuturlar ve onların üstlerine giderek onları yerler. Ve şu soruya geldik. Megalodonlar Mosasaurus'un karşısına çıksaydı ve o zamanlar beraber yaşasalardı neler olurdu? Megalodonlar Mosasauruslarla beraber yaşayıp savaşsaylardı şu olurdu. Şimdi Mosasaurus'a geçelim. Evet. Mosasauruslar büyük beyaz köpek balıklarının 10 katını bir ağızda yiyebilirler. Mosasauruslar çok büyüklerdir. Megalodon kadardırlardır. Sadece megalodonlardan 5 feet daha küçüklerdir. Ama kendilerinin kuyrukları ve kolları, dokunaçları çok büyüktür ve çok hızlılardır. Saatte 176 km hızla gidebilirler. Bu mosasaurusların zayıf yönleri kuyruklarıdır. Kuyruklarını bir darbe yüklediğiniz zaman mosasauruslar kafalarını kuyruklarına göre çevirirler. Ama merak etmeyin, korkmayın. Eğer siz o zaman yaşasaydınız ve Mosasaurus'a böyle bir hamle yapsaydınız, Mosasaurus size kafanızı döndüğünüzde siz asla korkmamanız gerekir. Eğer korkarsanız o sizin üstünüze daha çok gider. Onlar kafanızı size doğru çevirdiklerinde kuyruklarına bakarlar. Ama onların gözleri yana doğru oldukları için ve gözlerinin %50'sini çevirebildikleri için size bakmak durumunda kalırlar. Ama aslında beyinleri kuyruklarına yöneliktir. Yani bundan korkmayın derim. Şöyle diyeyim. Şimdi Mosasauruslar sizin yaşadığınız bir dönemde yaşasalardı dişleri 17 santim uzunluğundadır. Bir çivi gibi batarlar. Dişlerini değdirdikleri anda onları sanki bir Tornavidayla böyle batırırmış gibi olurlar. Ve çekti mi koparırlar. Ve bunun üstüne Mosasauruslar çok güçlülerdir. Yani çene güçleri megalodonlardan daha güçlü olmasa bile kuyrukları sayesinde vücuduna gelen şiddetle o dişlerini güçlendirirler. Yani şöyle diyeyim, kan bağışları onların kuyruklarından gelirler. Dişlerine kan geldikten sonra beyinlerine bir şiddet gelir ve onları çok hızlı bir şekilde yutabilirler. Dişlerinin güçleri o kadar güçlüdür ki, yani size şöyle diyeyim, sizi böyle bir balina gibi yutabilirler, öyle diyebilirim. Evet, geldik Mosasaurus'un başka bir fotoğrafına. Mosasauruslar derinlerde yaşarlar. Şöyle göstereyim size, fotoğrafını görüyorsunuz. Bakın kolları ve bacakları ve üstünde kuyruğu böyledir. Mosasaurusların dişleri çok fazladır ve çok güçlülerdir. Aynı ağızları ve çene güçleri bir timsaha benzerler. Tarih öncesi timsahlar kadar güçlülerdir. Arkadaşlar bunları bir yerde göremezsiniz ama ya abi neden böyle bir ses var ya? Arkadaşlar özür dilerim. Balkonu kapatıp geliyorum. Biraz daha azalmıştır. Evet, şimdi geldik. Mosasauruslar etlerle beslenirler. Kendilerine sataşan ya da şiddet uygulayan birilerini hemen kuyruklarıyla hız alarak onları bir ağız darbesiyle öldürürler. Mosasauruslar avlarını öldürdükten sonra 2 gün bekleyip etin daha güzelleşmesini, onlara göre güzelleşmesini bekleyip yerler. Ama bir kısmını tabii ki bir gün içerisinde tüketirler. Bu tükettikleri etleri midelerine indirip sonra bir gün bir yerde saklarlar. Sonra ise bir gün geçtikten sonra afiyetle yerler. Hadi bakalım Megalodon'un başka bir fotoğrafına geçelim. Evet, Megalodonlar arkadaşlar, altlarında gördüğünüz beyazlıklar aynı büyük beyaz köpek balıklarına benzerler. Megalodonlar balina ile avlanırlar. Balina ile avlandıkları için kendileri çok iyi beslenirler ve çok güçlülerdir. Arkadaşlar, megalodonların nesli tükenme nedenleri şudur. Şimdi balinalar Kış yüzünden ve soğuk oldukları yüzünden başka bir yere göç etmişlerdir. Bu göç ettikleri yere megalodonlar gidemedikleri için ve onlara uygun bir yer olmadıkları için megalodonlar o sıcak yerde aç kala kala ölmüşlerdir. Arkadaşlar, videomu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. İnşallah bu bilgiler size ihtiyacı olmuştur. Bir derste kullanabilirsiniz. Bir arkadaşınıza bir şey anlatmak istersinizdir. İşte böyle durumlar. Arkadaşlar, beni seviyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay.